Merhabalar sevgili arkadaşlar. Bugün bir arkadaşımızın sorusu var. Proje nedir diye bu konuyu açıklamak isterim. Sevgili arkadaşlar, proje genel olarak belirli kaynaklarla belirli bir zaman dilimi içinde tamamlanması gereken ve tekrarlanamayan özel faaliyetler topluluğu olarak tanımlanabilir diyor Barutçugil. Proje, önceden belirlenmiş bir süre içinde değişim yaratmayı hedefleyen, birbiriyle ilişkili amaç ve hedefleri olan, uygulanması sonucunda çeşitli ürünlerin elde edildiği bir çalışmadır. Bilimsel bir çalışma olan projede gözlem yaparak bilgi toplamak, elde edilen bilgilerin düzenlenmesi, bilgiler arasında neden sonuç ilişkisinin olup olmadığının araştırılması ve gelecek nesillere bilgilerin ve sonuçların aktarılması söz konusudur. Proje süresi, proje fikrinin ortaya çıkışıyla başlayan ve bu fikrin kağıda dökülmesi, geliştirilmesi, yürütülmesi, tamamlanması ve değerlendirilmesinin ardından yeni proje fikirlerinin üretilmesine kadarki süreçleri içerir. Projenin tanımı aşağıdaki belirleyici özelliklerin ortaya konulmasıyla yapılabilir arkadaşlar. Projenin açık tanımlanmış belirli bir amacı vardır. Amacı ya da amaçları vardır. Önceden belirlenmiş başlangıç ve bitiş noktaları vardır. Amaçlarının elde edildiği kesin bir son noktası yoktur. Olay kendine özgü, tek ve tekrarlanamayan niteliktedir. Proje, belirli bir ürünü ortaya çıkarmak için zaman ve parasal kaynaklar kullanılarak yürütülen karmaşık bir çabadır. Birbirini izleyen ve paralel giden faaliyetlerden oluşan bir süreçtir. Bir proje, çeşitli örgütsel yapıların kurulmasını ve değişik fonksiyonel ilişkilerin geliştirilmesini gerektirir. Bir proje ürünü birçok bakımından kendine özgüdür, tek ve benzersizdir. Proje, çok çeşitli alanlardan farklı nitelikteki kişi ve kuruluşların birbirini izleyen aşamalarda ortak çabalarını gerektiren karmaşık bir süreçtir. Proje uzun süreli bir çaba gerektirir. Endüstriyel birçok ürün, saatler hatta dakikalarla ifade edilen süreçler içinde üretilirken bir projenin tamamlanması için aylar veya yıllar süren çabalar harcanır. Proje Pahalı bir üründür. Birçok ürünle karşılaştırıldığında ölçeği ve nitelikleri nedeniyle proje ürünlerinin ortaya çıkarılması büyük parasal kaynakların kullanımını gerektirir. Sevgili arkadaşlar, bir projeyi tanımlayan üç ana bileşen şunlardır. Belirli bir kapsamının olması, belirli bir takviminin olması, gerekli kaynaklara ihtiyaç duyulmasıdır. Belirli bir kapsamın, yani istenilen bir sonucun ve ürünlerin olması, projenin başlayacağı ve biteceği tarihlerin belirli olması, gerekli kaynakların, yani insan kaynaklarının, fonun ve diğer kaynakların miktarlarının belli olması lazım. Proje yönetimin temel ilkeleri nelerdir diye sorulacak olur ise de, proje yönetimi tekrarlanamayan özel bir faaliyetin başlı başına proje olarak ele alınıp yönetilmesidir. Bu yaklaşımın sonuçlarını daha iyi anlayabilmek için aşağıdaki ilkelerin bilinmesinde yarar var. 1. Projelerin yönetimi belirlenmiş bir sonuca götüren amaçtır. Kendisi bir sonuç ya da bir amaç değildir. Proje yönetmek için proje yapılmaz. Bir sonuca ulaşmak için yapılır. Belirli bir amacı elde etmek için iletişim, çalışmaya özendirme, koordinasyon, organizasyon ve görevlerin yerine getirilme biçimidir. Projelerin yönetimi girişimcinin, danışmanların, mühendislerin, tasarımcıların, yapımcıların, üstlenicilerin, sigortacıların ve diğerlerinin amaçlarını birleştiren bir süreci ifade eder. Bunların tümünün amacı projenin başarısıyla tamamlanır. Proje yönetimi elde bulunan ekonomik kaynakların ve sahip olunan bilgi ve becerilerin en iyi şekilde kullanılmasını gerektiren bir çabadır. Sonuçta sağlanan kar çalışmayı özendirici bir güdü ve çalışma başarısının bir ödülüdür. Proje yönetimi ne yeni riskler yaratan ne de mevcut riskleri üstlenen bir süreçtir. Evet, özetleyecek olursak proje yönetimi süreci şunları bize söyler. 1. Projeler karmaşık çabalardır. 2. Projeler belirli bir sonuç yaratma sürecidir. Projelerin belirli bir yaşam devresi vardır. Yaşam döneminin her aşamasında projenin özellikleri değişir. Proje ilerledikçe maliyet ve bitiş zamanına ilişkin belirsizlik azalır. Bir projeyi hızlandırmanın maliyeti sonuca yaklaştıkça giderek artar.
Projeyi planlarken temel amaçlar şunlardır. Proje faaliyetlerinin organizasyonunu yapmak, kimin neyi, ne zaman ve nasıl, niçin yapacağını belirlemek, gerekli olan maddi ve beşeri kaynakları sağlamak, bu kaynakları belirli aşamalara zaman içinde ve uygun bir şekilde dağıtmak, ilgili tüm organizasyonların çalışmalarını bütünleştirmek, kişiler, ekipler ve organizasyonlar arasında etkin bir iletişim sağlamak, ilgili kişilerin ve organizasyonların tüm faaliyetlerini koordine etmek, projeyle ilgili bütün işleri kontrol etmek, beklenmedik olaylara ve değişmelere karşı hazırlıklı olmak için önlemler önermek ve projenin bitiş zamanını belirlemektir. Daha sonraki sunumlarımızda proje ekibinin kimlerden oluşturulduğunu, proje ekibini oluştururken nelere dikkat edilmesi gerektiğini, projenin işlevlerinin neler olduğunu, proje döngüsünün ne olduğunu sizlere anlatacağız. Fakat şu anda şunları da söylemekte yarar var. Projeyi yönetirken temel adımlarımız değişimi yönetmektir. Proje değişimi yönetir. Konuları netleştirir. Planlamayı yeniler, riskleri yönetir. Ekibi yönetir, motive eder. Ekibin her üyesiyle iletişim halinde olur. Proje yönetmek demek, plan doğrultusundaki ilerlemeleri ölçmek demektir. Problemlerle başa çıkmak demektir. Projeyi hedefler doğrultusunda yöneterek başarıya ulaştırmak demektir. Bu yüzden kendimizi geliştirmek isterken birçok yayından yararlanabilirsiniz. Bizler de daha önce yazılmış olan birçok makaleden yararlanarak bu sunuyu size hazırladık. Dileriz işinize yarar.